Selamun aleyküm. İmparator dayım gelmiş. Hoş gelmiş. Dayıcım yorumlarını alabilir miyim? Yalan dünya, ölümlü kalımlı dünya. Allah etmesin, Allah gecinden versin.
Dur oğlum kaç oradan lan kaç. Anam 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 oğlum vallahi çok tehlikeli lan.
Maşallah. Şimdi bir de dayımın yorumunu alalım. Ne diyorsun dayıcım?
Arap Tuncay kuşun güzel. Güle güle uçur.
Teşekkür ederim dayıcım.
Allah herkese böyle kuş nasip etsin. Hadi sana hayırlı işler dilerim.
Amin dayıcım. Nasıl kuşun sistemi özellikleri dayıcım?
Güzel, fena değil. Çok güzel de değil, çok iyi de değil.
Güzel değil mi? Şimdi kitabın ortasından konuşalım.
Şimdi sıçarım ağzına, beni kızdırma.
Ki bak küfür etme bak, kameraya face atacağım.
Allah Allah. <laughs> Oğlum iyi, fena değil kuş.
Küfürlü konuşma lütfen.
Güzel.
Fena değil. Ne özellik arıyorsun dayı kuşta?
Özellikleri var.
Ne özellik arıyorsun?
Atma var, gezme var, takla var, yürüme var. Daha ne olacak?
Hedefçilik.
Hedeflik de var. Daha ne olsun, böyle bir kuş zaten yok diyorsun.
Teşekkür ederim dayıcım. Allah razı olsun.
Hadi.
Darısı sana olsun.
İşin rast gelsin.
Hep beraber senin kapında da göre güzel kuş seyredelim.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol dayıcım. Allah razı olsun. Kahraman abim de yorumunu alayım.
Güzel. Atışı iyi. Yüksek uçumu. Taraması mevkiyi.
Alan taraması çok güzel.
Alan taraması güzel.
Başka ne özellikler var Kahraman abi?
Yukarıya attığımdan hedefi buluyor, kaçmıyor.
Kaçma yok. Başka?
1 metre, 1,5 metre bırakıyor yani.
Ha, kahraman
Kaç takla?
7, 8, 6 o
Arap Tuncay övünsün.
Çok güzel.
aralarda vuruyor yani.
Sağ ol, sağ ol Kahraman abicim.
Gitti 10 metre.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler hepimize.
Allah razı olsun Kahraman abicim.
Gitti 10 metre.
Bir de kuşlarımızı şöyle çekelim. Bunlar da böyle yerde. Kuşumuz da anormal derecede yüksekte. Görüyor musun Kahraman abi nerede olduğunu?
Görüyorum usta ha şurada. İnşaatın oraya doğru gidiyor.
Evet.
Nerede normal derecede yükseklikte ora?
Orası
Yüksek yine de yüksek dayı.
Yok abi ne yüksek?
Alan tarmış.
tam nerede abi? Evet tam bak arkadaşlar, görme şansınız varsa şöyle biraz yakınlaştırayım. Biraz daha yakınlaştırayım. Gözükmüyor ki, çok uzak ya.
Tepede.
Yani çok uzak. Herkese hayırlı günler. Kurban olduğum Allah bütün emekçilerin emeğini zayiat etmesin.
Geliyor, geliyor.
Herkese nerede?
Geliyor attı. Ha geldi, geldi, geldi.
Aferin, aferin, aferin. Atışta böyle, atışta böyle, atışta böyle. Atışta böyle. Ama girmedi rüzgardan. Dönüşüne girer. Dönüşüne girer. Geliyor. Hatta şöyle kenara çekileyim. Evet girdi, girdi, girdi.
Aferin, aferin oğluma benim. Aferin oğluma, aferin oğluma, aferin oğluma. Arkadaşlar rahat bir 50 metresi var. Maşallah, maşallah. Bu röportajın üstüne de bu hareket çok güzel oldu. Evet. Herkese buradan sevgiler, saygılar. Allah herkesin emeğini zayi etmesin. Bütün emek veren arkadaşlarıma başarılar dilerim. Herkese iyi günler. Dayanamadım arkadaşlar, bir video daha çektim size. Bakın gene aynı yerini gene buldu. Şu anda 18. seferi olacak. Biraz pisliğini attı. Ağırlık biraz gitti. Normalde kuşumuz çok metrajlı ama bugün biraz 15, 20, 25 o civarda uçum çok güzel. Her oyun çıkışı böyle. Alan taraması da böyle. Ya söylediğim bir laf var işte. Yanlış anlamayın beni de. Her atanı atıyor sanmayın. Her kaçan attı kızım attı. Her kaçanı da kaçıyor sanmayın. Kuşta sistem önemli, çok önemli. Alan taraması çok önemli. Oyun çıkışı çok önemli. Bir kuş kendini yapmazsa olmaz. Bunlar iki kardeş. Öbür kardeşlerini uçurmadım. Hep kanat kuyruk dizdirdim. Bunlar da sınıfı geçti. Bunlar da kesilecek. Ama diyorum önce bir kupaya kaldırayım. İki kardeşi de attı geliyor. Aferin, aferin, aferin. Sistem bu arkadaşlar. Sistem bu. Kim ne derse desin. Kuştaki özellik sistem bu. Oradan da girer. Girer, girer. Aferin kızım, aferin kızım, aferin kızım. Dön oradan. Dön oradan. Oradan, oradan, oradan. Aferin kızım, aferin kızım, aferin. Bas gaza kız. Biraz ağırlaşmış demin dediğim gibi. Gene aynı şekilde. Gene aynı şekilde oyun çıkışı. Evet. Evet, 19. seferi. Biraz sonlara geldik ama ilk kafadan da çekmek istemedim nazara gelir diye, kusura bakmayın, özür dilerim. Bir daha da çekmem zaten. Yeter. Allah'a emanet olun.
O gün canlı yattım. Kuşlar bu kuşlar. Öyle her baba itin harcı da değil. Kuş havaya atıp da 2 saat canlı çekmek herkese nasip olmaz. Bir tane iki tane video atıp da kuşu göstermenin bir anlamı da yok. Yemin olsun sırf dostlarım için çektim bunu. Çünkü onlar da kuşlarını yemlemeye gittiler. Kardeşini seyrettiler, bunu bekleyemediler. Çünkü bunu saat 4'te kaldırdım. Ben zevk alıyorum arkadaşlar. Kurban olduğum Allah hepinize böyle güzel kuşlar nasip etsin. Dostlarım da olsun, arkadaşlarım da olsun, emek veren bütün herkes de olsun. Allah'a emanet olun. 2 tane yeter herhalde. 15-20 metre, Allah bereket versin. <laughs> Öpüyorum, Allah'a emanet olun, saygılar. Bakın gene yükseldi, görüyor musunuz? Neyse, geceniz güzel olsun. İyi akşamlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalında elimle attığım yanar döneri şimdi bakın. Herkes yorum yapıyor diye. Bakın yanar döner erkek. Elimle attığım yanar döneri şimdi kuşların içinden kaldırıyor. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Bütün kuşçu camiasına selam olsun. O boş boş yorum yazanlara da selam olsun. Gördünüz mü? Zamanı geldiği zaman kuşların içinden kuş neymiş? Kalkarmış. Onun için öyle boş boş yorum yazmanıza gerek yok. Arap Tuncay ne yapacağını bilir. Elle atılacaksa elle atılır. Kuşların içinden kalkacaksa kuşların içinden kaldırılır. Bütün camiaya selam olsun. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Orhan Gergin takipte kal. Evet arkadaşlar. Bu da Arap Tuncay'ın kuşu. Bu da inişi. Bir Karamamba'nın inişi arkadaşlar. Buyurun. Kaç takla vurduğunu kendiniz saydınız. Aferin benim oğluma. Bütün kuşçulara selam olsun. Bu kuş Arap Tuncay'ın kuşu. Orhan Gergin, unutma bu dediğimi.